Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün çıtır çıtır efsane basma kadayıf tarifim var. Evet, başlıyorum. Ee, öncelikle şerbeti kaynatıyorum. Şerbeti için klasik su bardağı, dolu dolu üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su, bir dilim limon, kaşıkla önce karıştırıyorum. Önce yüksek ateşte kaynamaya başlayınca orta ateşte on dakika kaynatıyoruz canlar. Ee, şerbetimiz on dakika kaynadı orta ateşte. Şerbetin altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Evet, tatlımız için önce tepsiyi tereyağla bir güzel bolca yağlıyorum. Evet canlar, bu tarif için beş yüz gram tel kadayıfım var. Şöyle eşit miktarda. Kadayıflar için üç yemek kaşığı mısır unu var. Birazını alta, birazını üste atacağım. Mısır unuyla çıtır çıtır oluyor. Evet, yüz elli gram tereyağım var. Tereyağımı erittim. Üstünün beyaz köpüklerini aldım. Klasik bir çay bardağı ayçiçek yağı var. İkisini karıştırıyorum. Evet, eşit bir şekilde her tarafına yağ gezdiriyorum. Evet, bu işlemden sonra şöyle daha küçük bir borcamla güzelce sıkılaşması için bastırma işlemi yapıyorum. Evet, cevizi göz kararı koyuyorum yeteri kadar. Evet, kalan mısır ununu tekrar üstüne atıp evet, tekrar borcamını güzelce birbirine yapışsın diye bastırıyorum canlar. Evet Eren'cim, kaslı kollarınla. Vay. Evet. Yakışıklı ve kaslı bir oğlunuz olmanız gerekiyor canlar bu işlemi yapmak için.
Buraları keseceğim.
Oldu herhalde. Değil mi?
Oldu. Tamamdır.
Kenarlarını bastırmak lazım.
Tamam tamam yeter. Kalan tereyağlı karışımı her tarafına gezdiriyorum. Evet, tekrar bir kere daha yağlar eşit bir şekilde her tarafına dağılsın diye. Evet, tatlımız hazır, fırına gönderiyorum. Altı üst yüz yetmiş derecede pişiriyorum canlar. Biraz piştikten sonra bir ters düz yapıp tekrar pişireceğim. Evet. Kadayıfımız nar gibi kızardı. Şimdi çeviriyorum bunu. Şöyle yavaşça. Evet, bu şekilde. Birazcık daha fırında bekletiyorum. Üstü de naz, nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, nar gibi kızardı tatlımız. Önce kesiyorum dilimler halinde. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır. Evet, tatlıyı on dakika beklettim sıcaklığı gitsin diye. Şerbeti soğuk döküyorum. Evet, tatlımız hazır.